Hepinize merhaba arkadaşlar, ben karşında Kayra. Bugün sizlerle Minecraft 1. Bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Bugün parkur yapacağız. Bayağı en alttan ta 3-4 metre en yükseğe kadar çıkmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen başladık. Burada yeşillerin üstünden gideceğiz. Maalesef. Çok bayağı bir zor yani. Çok da zor. Buradan çıktık. Hop. Ya. Of. Bir daha. Hop. Hadi. Hop. Çıktım bir. Hop. Çıktım iki. Helal. Helal helal helal. Şimdi buradan da yukarı çıkmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Buradan karşıya. Hop. Bir. Hop. İki. Hadi. Hayır. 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 Bir daha. Hop. Bir. Hadi hop. İki. Son. Ay. Of. Bir daha. Bir. İki. Üç. Yes. Bu sefer oldu. Şimdi karşıya. Karşıdan da önümdeki yere. Buradan aradan falan geçiyoruz yukarıya. Şuradaki çimenle atlayacağız. Oradan da oh, mis gibi parkur ya. Dediğim gibi arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 9 like'da devamı gelecektir. Uf, bayağı zor ya. Değil mi Çağrı? Kardeşim de var yanımda. Arkadaşlar, bir dahaki videoyu arkadaşımla da oynayabilirim. Among Us da gelebilir. Haberiniz olsun. Bayağı da güzel videolar ve içerikler de çekmeye başladım bile. Siz de zaten biliyordunuz. Bayağı da güzel içerikler çekiyordum zaten. Ya ne zor bir şeysin arkadaş ya. Ne zor bir şeysin ya. Buradan yukarıya. Yukarı. Oradan. Of. Dünyanın en şeyi ya. En saçma. Evet arkadaşlar. Durdurdum videoyu burada ve üste kadar çıkabildik. Şimdi devam ediyoruz. Devam ki. Bir daha durdurdum arkadaşlar. Buraya da çıkayım, devam. Evet arkadaşlar, yine geldim. Buradan devam ki diyoruz. Haydi bakalım. Buradan sarıya. Oradan. Oo, bayağı da zor parkur ha. Bunu da hazırlayan arkadaşım Yaz. Yhb yani. Aşağı linkini koyarım. Onu da abone olmayı unutmayın. Bayağı güzel arkadaşlarım var YouTube'da. Şimdi buradan merdivenden. Allah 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 Allahümme. Evet, buradan da buraya geldik. Hop hop. Allah, çıkıyoruz. Vallahi. Hadi. Yes bir. Hadi. Yes iki.
Yok.
Hadi bir daha. Hop. Arkadaşlar, ben burada bırakayım, devam edeceğim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Buradan karşıya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Yallah. Yes. Bu da okey.
Devam ki parkura. O şimdi karşıdan oraya, oradan ona. <gasps> Abi Çağrı aşağı düşüyordum. Değil mi? Çağrı var ya, aşağı gidiyorduk gümbürtüye, yemin ederim.
Ben deneyebilir miyim şimdi bir kere?
Tamam dene. Başla. Ay.
Evet. Aha yaptım.
Evet hadi Çağrı. Şimdi ben sunacağım arkadaşlar. Çağrı oynasın.
Aa, yaptım.
Helalsin Çağrı be. Helalsin be. Sana helal olsun.
Evet, yaptım.
Oradan karşıya helal.
Yes yaptım be.
Zaten arkadaşlar oynadığımda tuşlardan görüyorsunuz. Oradan helal ki.
Yine oynuyorum ben. Onun için.
Helal ki. Helal ki. Oradan oradan oradan. Allah uça uça.
Hadi.
Oradan karşıya uçabilecek miyiz?
Uçalım.
1, 2, 3.
Uçalım. Yes be, uçtum.
Helalsin be. Helalsin. Şimdi karşıya.
Uçalım. Hayır.
Of, burada duralım arkadaşlar. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yine üste geldim ve karşıya atlamaya çalışacağım. Bu sefer ben oynuyorum.
Yes.
Helal kebe bana. Şimdi karşıya, karşıdan helal be. Yes yes yes. Buradan şimdi oraya helal. Of ya. Şimdi bir daha deniyoruz arkadaşlar. Hadi 1, 2, 2,5 oldu. <laughs> Aha.
Ben oynayayım mı?
Olmadı, iyi oyna.
Oynuyorum.
Hadi Çağrı.
Yapacağım.
Hadi Çağrı. Helalsin be.
Yeah.
Sen oyna ya. Hadi Çağrı. Haydi. Bir daha. Bir daha istiyorum. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Yes.
Helalsin. Helalsin. Helalsin.
Yes.
Helalsin Çağrı be. Vallahi billahi.
Ben proyum, pro.
Ha, zaten.
Yes.
Yo ben oynamayayım. Sen oyna ya bence full. Oradan oraya.
Oynuyorum. Yes.
Haydi. Yes.
Yes yes.
Oy. Hadi merdivene. Hayır.
Hayır.
Şimdi arkadaşlar durduruyorum videoyu, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, geldik yine bir parkura. Hadi biz. Yes be. Oldu.
Ben oynayayım.
Karşıya. Oradan. Hadi bir daha. 1, 2. 2. 2. Yok, düşerim. Düşeceğim. Düşeceğim. Vallahi düşeceğim bak.
Düşmezsin.
Düşeceğim.
Mi?
Düşeceğim. Zıplamayacağım.
Düşmezsin.
Arkadaşlar buraya geçeyim, devam edeceğim. <gasps> Evet arkadaşlar, buradayız yine. Geldik bu sefer. Güzel doldu bayağı. Bu sefer atlıyorum bak karşıya. 3, 2, 1. Hayır. Hayır. Arkadaşlar burada bir durduralım, devam edelim. Evet arkadaşlar, yine birlikteyiz. Yanlışlıkla. <laughs> Ne yazıyorum arkadaşlar bakın.
Ve mod 1 yazdık. Okey. Evet arkadaşlar, ayarlara giriyoruz. Buradan da hemen ismi değiştirelim. Bekleyin arkadaşlar. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen karşı atlayacağız. Yes be. Helalsin be Çağrı. Güzel de atladık. Bu arkadaşın da arkadaşlar devamını istiyorsanız 9 like'da devamı gelecektir. Haberiniz olsun.
Bu arada aşağıdan bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen Yhb ve kardeşimin kanalına linki bırakacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi hemen videoya yine devam edelim. 6 dakika olmuş videoya. Hadi bakalım. Son. Atla orayı da, helal be. Evet arkadaşlar, şimdi yukarı bayağı yukarı çıktık. Siz fazla izlemeyin. Hani bayağı da zordu. Hadi son yerler arkadaşlar artık bura. Oradan yukarıya, yukarıdan hadi oraya, ileriye gidebiliriz bence. Hadi hop yeah, okey. Arkadaşlar çok iyi atladık diyemedim. Of. Bayağı da zor ya. Vallahi değil mi Çağrı? Bayağı da zor. Şimdi zaten parkur bitmek üzere arkadaşlar. Baksanıza en üste kadar geldim. Kardeşiminle arkadaşımın kanalını yine de söyleyeyim, yorumlara koyacağım ya da sabitleyeceğim işte. Anladınız siz. Haberiniz olsun, ona da abone olmayı unutmayın. Of, evet arkadaşlar <laughs> geldik. Yani videoyu durdurmadım ama buraya geldim. Bayağı da şu an zor yani. Bayağı zor. Of, çok zor. Ve finisher. Yes yes yes. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.